Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ken ulacının zamanlarla kullanımını öğreneceğiz. Haydi başlayalım. İlk olarak geniş zaman ile kullanımı nasıl yapılır öğrenelim. Biliyorsunuz ki Türkçe'de zaman ekleri fiillerden sonra gelir. Biz de bu dersimizde ken ekinin zamanlarla birlikte kullanımını öğreneceğimiz için bize en başta ne gerekiyor arkadaşlar? Bakın görüyorsunuz, fiil gerekiyor. Fiilden sonra ne geliyor arkadaşlar? Zaman eklerim geliyor. Biz şimdi geniş zamanla kullanımını öğreneceğimiz için geniş zaman eklerimizi yazdık. Daha sonra ken ekim geliyor. Peki biz ken ekini geniş zamanda nasıl kullanırız? Ya da niçin kullanırız arkadaşlar? Cevabı şu şekilde. İki iş var ve bu iki iş aynı anda devam ediyorsa arkadaşlar, o zaman geniş zaman ile ken ekini kullanıyorum. Yani dostlar, iki iş vardır ve bu iki iş aynı anda devam eder. Ayrıca ne zaman sorusuna cevap verir. Örneklerimize bakalım. Annem mutfakta yemek hazırlarken kapı çaldı. Ne zaman kapı çaldı arkadaşlar? Ne zaman? Annem mutfakta yemek hazırlarken. Bakın arkadaşlar, ne zaman soruma cevap verdi ve burada iki tane aynı anda yapılan iş var. İlk iş ne? Mutfakta yemek hazırlamak. İkinci iş ne arkadaşlar? Kapının çalması.
Eve dönerken yağmur yağmaya başladı. Ne zaman başladı arkadaşlar? Eve dönerken. Bakın yine ne zaman soruma cevap verdi ve iki tane iş aynı zamanda oluyor. Birinci işim ne arkadaşlar? Bakın eve dönmek işi var burada ve yağmurun yağması işi var. Peki bunlar ne oluyor arkadaşlar? Aynı zamanda oluyorlar. Eve dönüyor, aynı anda, aynı zamanda yağmur yağıyor arkadaşlar. Ali sokakta top oynarken ayağını kırdı. Bakın ne zaman kırdı? Ne zaman kırdı? Sokakta top oynarken. Yine arkadaşlar iki tane iş var. Sokakta top oynamak ve ayağın kırılması. Bunlar yine ne oluyor arkadaşlar? Aynı anda, aynı zaman içinde olan iki olay. Siz otururken ben çay yapayım. Yine ne var arkadaşlar? Birileri oturuyor, biri de çay yapıyor. Birileri otururken, oturdukları zaman, o zaman içinde aynı anda ne yapıyor? Çay yapıyor. Yolda yürürken en yakın arkadaşımla karşılaştım. Yine iki tane işim var arkadaşlar. İlk işim ne? Yolda yürümek. Diğer işim ne? Olan olay ne? Yolda arkadaşla ne yapmak? Karşılaşmak. Bunlar ne oluyor arkadaşlar yine? Aynı zamanda, aynı anın içinde gerçek oluyor. Babam her akşam eve gelirken bize çikolata alır. Yine arkadaşlar ne yapıyor baba? Her gün işte işten dönüyor, eve gidiyor. O sırada aynı anda ne yapıyor? Çikolata alıyor. Yine iki tane işim var. Yine arkadaşlar bütün cümlelerimde ne zaman sorusunu sorabiliyorum ve cevap alabiliyorum. Mesela tekrar burada da soralım. Ne zaman çikolata alır? Her akşam eve gelirken. Hocamız ders anlatırken kapı çaldı ve sınıfa rektör girdi. Bakın yine ne oluyor arkadaşlar? Hoca ders anlatıyor. O sırada hoca ders anlatırken aynı an içerisinde ne oluyor arkadaşlar? Rektör sınıfa giriyor.
Ne zaman rektör sınıfa giriyor diye sorabiliyorum. Cevabım ne arkadaşlar? Hocamız ders anlatırken. Bu kullanımdan başka arkadaşlar, uyarıda bulunurken de kullanabiliyoruz. Nasıl yani arkadaşlar? Mesela bir kişi bize bir bu işi yapsan iyi olur, yapmasan kötü olur diye söylerken gitme, oturma, dokunma gibi uyarılarda bulunurken yine ne yapabiliyorum arkadaşlar? Geniş zamanla birlikte ken ulacımı kullanabiliyorum. Örneğimize bakalım. Yurt dışına çıkarken bütün belgelerinizi kontrol edin. Ne oluyor arkadaşlar? Uyarıyor. Kontrol et. Kontrol olmazsa ne olur? Belki problem olacak. Kütüphaneden kitap alırken yüksek sesle konuşmayın. Bunu yapmak iyi bir şey değil, değil mi arkadaşlar? Bu yüzden bizi ne yapıyor? Uyarıyor. Karşıdan karşıya geçerken sağınıza ve solunuza bakın. Eğer sağınıza ve solunuza bakmasanız ne olur arkadaşlar? Bir araba size çarpabilir, kaza olabilir. Bu yüzden ne yapıyor? Bizi uyarıyor. Şehir içinde araba kullanırken çok fazla hız yapmayın. Neden yine arkadaşlar bakın? Hız yaparsan ne olur? Kaza olabilir, bir kişiye çarpabiliriz. Kötü şeyler olur. Bu yüzden de bizi uyarıyor. Bir diğer özelliği arkadaşlar, zıtlık ve karşılaştırma yapar. Nasıl yani? Hemen bakalım örneklerimize. Bakın. Büyük kardeş çok çalışırken küçük kardeş hiç çalışmıyor. Bakın burada ne yapıyor arkadaşlar? Karşılaştırıyor. Zıtlık anlamı da var. Ne diyor? Bakın büyük kardeş çalışıyor. Ama tam tersi, tam zıttı küçük kardeş hiç çalışmıyor. Diğer örneğimize bakalım. Biz işleri bitirmeye çalışırken o eğleniyor. Ne yapıyor arkadaşlar? Bir tarafta işleri bitirmeye çalışan kişiler var. Ama bir tarafta bir kişi var ve o kişi eğleniyor. Çalışmayı önemsemiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne yapmış? Karşılaştırmış. Ve zıt bir durum var, ters bir durum var.
Bu kötü durum karşısında herkes üzülürken Daniyar bu durumdan hiç etkilenmedi. Bakın arkadaşlar, yine ne oluyor? Herkes üzülmüş. Ama bunun tam tersi bir kişi var, o hiç üzülmüyor. Özel okullar öğrencilerden para alırken devlet okulları para almıyor. Bakın yine burada ne var arkadaşlar? Karşılaştırma yapıyor. Özel okullar ile devlet okullarını karşılaştırıyor. Niçin? Diyor ki özel okullar para alıyor. Onlar para alırken devlet okulları almıyor diyor. Başbakan bu konuda açıklama yaparken Cumhurbaşkanı susmayı tercih etti. Yine arkadaşlar zıt bir durum var. Biri konuşurken, konuşma yaparken, yani açıklama yaparken diğer kişi yani Cumhurbaşkanı ne yapıyor arkadaşlar? Susuyor, konuşmuyor. Geniş zamanla kullanımı bu kadar kadardı arkadaşlar. Şimdi de geniş zamanın olumsuzluğuyla kullanımı nasıl yapılır ona bakalım. Biliyorsunuz ki arkadaşlar geniş zamanda biz bir cümleyi olumsuz yapmak istiyorsak maz ekini kullanıyorduk. Burada da ne yapıyoruz dostlar yine? Fiilimizi yazıyoruz. Daha sonra olumsuzluk ekimizi yazıyoruz ve sonra ken ekimizi ekliyoruz. Peki ben niçin kullanıyorum bunu dostlar? Şu yüzden eskiden yapılmayan veya olmayan ama şimdi yapılan ve olan bir işi anlatmak ve karşılaştırma yapmak için kullanıyoruz arkadaşlar. Yani ben eskiden bir şeyi yapmıyordum ya da o şey yoktu ama artık yapıyorum ve var ise o zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Maz ve ken ulacımı kullanıyorum. Örneğimize bakalım. Önceden dizi izlemezken şimdi her gün izliyorum. Bakın ne yapmıyordum ben önceden arkadaşlar? Dizi izlemiyordum eskiden, önceden. Dizi izlemiyordum ama şimdi değişti. Artık ne yapıyorum? Her gün izliyorum, her gün izliyorum. Eskiden onunla hiç konuşmazken sonradan çok samimi arkadaş olduk. Yine önceden olmayan bir durum var arkadaşlar. Önceden ne olmuyordu? Konuşmuyorlardı. Ama sonradan bu durum değişiyor. Ne oluyor arkadaşlar? Konuşmaya başlıyorlar. Hatta çok samimi oluyorlar.
Üniversiteye gelmeden önce yemek yapamazken şu an lezzetli yemekler yapıyor. Daha önceden ne olmuyormuş arkadaşlar? Eskiden, önceden ne yapamıyormuş? Yemek yapamıyormuş. Ama üniversiteden sonra ne olmuş? Yemek yapmaya başlamış. Hatta arkadaşlar çok lezzetliymiş yemekleri. Aycan eskiden mavi rengi sevmezken şimdi hep mavi renkli kıyafetler giyiyor. Ne yapıyormuş arkadaşlar bakın. Aycan eskiden mavi rengi sevmiyormuş. Eskiden rengi sevmezken şimdi ne, ne olmuş arkadaşlar? Durum değişmiş. Eskiden olmayan bir şey şimdi olmuş, değişmiş ve ne olmuş? Mavi renkli kıyafetler giymeye başlamış. Önceden mavi rengi sevmiyormuş ama sonradan ne olmuş? Sevmeye başlamış. Biz beş ay önce hiç Türkçe bilmezken şimdi bülbül gibi şakıyoruz. Eskiden olan durum ne arkadaşlar? Türkçe bilmemeniz. Ama daha sonra ne oluyor? Türkçeyi öğreniyorsunuz. Bilmezken biliyorsunuz. Durum ne oluyor arkadaşlar? Değişiyor. Küçük kızım hiç kitap okumazken büyük kızım her gün en az elli sayfa kitap okuyor. Arkadaşlar burada başka bir durum var yine. Dikkat ederseniz bakın ne yapıyor? Küçük kız var ve büyük kızı var. Ve bu ikisini ne yapıyor? Karşılaştırıyor. Demek ki neymiş arkadaşlar? Biz az önce gördüğümüz gibi geniş zamanla kullanımında bir fonksiyonu da neydi? Karşılaştırma yapmaktı. Geniş zamanın olumsuzunda da arkadaşlar karşılaştırma yapma özelliğimiz, yani bu fonksiyonu var. Yine burada ne yapmış bakın arkadaşlar? Küçük kız ile büyük kızını karşılaştırmış. Ne demiş? Küçük kızı hiç kitap okumuyor ama büyük kızı her gün en az elli sayfa kitap okuyor. Yani burada dostlar eskiden olan bir olay şimdi olmuyor. Burada ikinci bir fonksiyon var. O da ne arkadaşlar? O da hangi fonksiyonumuz? Karşılaştırma fonksiyonumuz var burada.
Peki devam edelim. Sultan şarkı söyleyemezken Ayşe güzel şarkı söylüyor. Bakın yine burada da ne var arkadaşlar? Karşılaştırma var. Kimle kimi karşılaştırıyor? Sultan ile Ayşe'yi karşılaştırıyor. Hangi yönden? Biri şarkı söyleyemiyor ama diğeri güzel şarkı söylüyor. Babam kışı hiç sevmezken annem çok seviyor. Yine ne yapmış arkadaşlar? Bu, bu cümlemizde de, yani bu örneğimizde de baba ve anneyi karşılaştırıyor. Baba kışı hiç sevmezken anne çok seviyor. Yani kışı sevmeleri yönünden onları ne yaptı? Karşılaştırdı. Demek ki arkadaşlar bu üç örneğimizde, bu üç örneğimizde biz maskenin hangi fonksiyonunu görüyoruz? Karşılaştırma fonksiyonunu görüyoruz. Şimdi, şimdiki zaman ile kullanımı nasıl yapılır onu öğrenelim arkadaşlar. Yine burada da arkadaşlar önce ne yapıyoruz? Fiilimizi yazıyoruz. Daha sonra şimdiki zaman ekimizi yazıyoruz ve şimdiki zaman ekimizden sonra ken ekimizi yazıyoruz. Peki nasıl ve niçin kullanıyoruz arkadaşlar bu fonksiyonu? Şu şekilde arkadaşlar. Burada da yine arkadaşlar iki tane işimiz vardır. Yine bu iki iş aynı anda devam eder. Az önce gördüğümüz geniş zaman kullanımı vardı arkadaşlar. Şimdiki zaman ile kullanımıyla aynıdır arkadaşlar. Yani ken ulacımızın geniş zaman ve şimdiki zaman ile kullanımları aynıdır arkadaşlar. Aynı özellikleri taşır. Yani siz ırken, urken, ürken yazdığınız yere yorken de yazabilirsiniz. Yine tekrar edelim arkadaşlar. Burada da geniş zamanda olduğu gibi iki iş var ve bu iki iş aynı zamanda devam eder. Arkadaşlar şimdiki zaman ile kullanımı geniş zaman ile kullanımı kadar yaygın değil. Yani geniş zaman ile kullanımını daha çok görürüz. Örneğimize bakalım.
Biz kitap okuyorken küçük kardeşim oyuncaklarıyla oynuyor. Bakın yine arkadaşlar ne var? İki tane iş var. Ne? Kitap okumak ve oyun oynamak. Bu ne zaman yapılıyor? Geniş zamanda sormuştuk. Ne zaman? Biz kitap okurken cevap veriyordum. Şimdi de kitap okuyorken diyorum. Bakın hiçbir fark yok. Fonksiyon olarak aynı. Yani ben buraya biz kitap okuyorken de diyebiliyorum. Biz kitap okurken de diyebiliyorum arkadaşlar. Otobüs yolda duruyorken arkadan bir araba çarpmış. Bakın yine ne var arkadaşlar? İki tane işim var. Yolda durmak ve çarpmak. Ne zaman çarpmış? Hemen sorumuzu sorduk. Otobüs yolda duruyorken. Peki madem ki bu geniş zamanın varyantıydı, geniş zaman ekleyelim. Otobüs yolda dururken arkadan bir araba çarpmış. Anlam değişmiyor arkadaşlar. Anlam aynı kalıyor. Evde televizyon seyrediyorken elektrik kesildi. Ne zaman kesildi arkadaşlar? Televizyon seyrediyorken. Yine ne var arkadaşlar? İki işim var bakın. Televizyon seyretmek, elektriklerin kesilmesi. Ben televizyonu seyrettiğim an, yani o an içinde aynı zamanda ne oluyor? Elektrik kesiliyor arkadaşlar. Biri konuşuyorken sen sus ve dinle. Yine ne istiyor bizden? Biri konuşuyor, sen o sırada, o zaman ne yap? Sus, dinle, konuşma. Yağmur yağıyorken dışarı çıktı. Ne zaman çıktı arkadaşlar? Yağmur yağıyorken. Yine ne var dostlar? İki tane iş var. Yağmurun yağması ve dışarı çıkmak. Bunlar ne oluyor? Bir yanda yağmur yağıyor. Diğer tarafta o kişi dışarı çıkıyor. Bunların ikisi ne oluyor? Aynı anda, aynı zamanda oluyor. Gelecek zaman ile kullanımı arkadaşlar, yine fiilimden sonra gelecek zaman ekimi yaz, yazıyorum ve sonra da ken ulacımı yazıyorum. Peki bunu ne zaman, nasıl kullanıyorum? Bunu şu şekilde arkadaşlar, planlanmış bir işim vardır.
Yani benim düşündüğüm, yapmayı planladığım bir iş var. Ama sonradan başka bir iş daha ortaya çıkıyor. İşte o zaman gelecek zaman ile birlikte ken'i kullanıyorum arkadaşlar. Yani ben önceden diyorum ki şunu yapacağım, buraya gideceğim, bunu düşünüyorum. Ama ben bunu düşünürken benim düşünmediğim bir iş daha ortaya çıkıyor. Örneğe bakalım. Tam evden çıkacakken annem bana seslendi. Bakın arkadaşlar, ne yapıyorum? Benim planım ne? Yapacağım iş evden çıkmak. Ama benim düşünmediğim, planlamadığım şey ne? Annemin bana seslenmesi. Yani ne oluyor? Tam evden çıkacakken annem bana sesleniyor. Benim düşünmediğim bir iş gerçekleşiyor. Tam ödevlerini bitirecekken elektrik kesilmiş. Şimdi benim planım ne? Ödevimi bitirmek değil mi arkadaşlar? Ama benim planım dışında bir şey oluyor. Ne oluyor? Elektrik kesiliyor. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz az önce de tam dedim. Şimdi de tam dedim. Bu da size bir ipucu olsun. Ee, biz ken ulacını geniş, gelecek zamanla kullandığımızda tam kelimesini sıklıkla genel olarak getiriyoruz arkadaşlar. Diğer örneğimize bakalım. Aslı ile Metin bizlere şarkı söyleyecekken dışarıdan bir ses geldi. Ne oluyor yine arkadaşlar? Bizim planımız ne? Düşündüğümüz şey ne? Olacak olan şey ne bizim planımıza göre? Şarkı söylemek. Ama biz bunu planlarken bizim planlamadığımız bir şey oluyor. Ne oluyor? Dışarıdan ses geliyor. Bakın. Bugün sınıfımızla pikniğe gidecekken bir anda yağmur yağdı. Yine ne oluyor arkadaşlar? Bizim planımız ne? Yapmak istediğimiz şey ne? Pikniğe gitmek. Ama bizim planlamadığımız şey ne? Ve olan yağmurun yağması. Tam videonun en ilginç yerini izleyecekken telefonum kapandı. Benim düşündüğüm, yaptığım şey ne arkadaşlar? En ilginç yerini izlemek. Yani videoyu izlemeye devam etmek. Ama ne oluyor? Benim planım dışında, benim engel olamadığım telefonumun kapanması. Ona duygularını anlatacakken babası gelmiş. Sinemaya gidecekken vazgeçip parka gitmeye karar vermişler.
Evet arkadaşlar, belirsiz geçmiş zamanla kullanımına bakalım. Yine aynı formülümüzü uyguluyoruz arkadaşlar. Fiilimizden sonra belirsiz geçmiş zaman ekimiz ve ken ulacımız geliyor. Peki ben bunu ne zaman, hangi durumda kullanıyorum arkadaşlar? Yine şu şekilde kullanıyorum. Ben önceden düşündüğüm bir işi daha sonra planlamadığım, yani daha önce benim düşünmediğim yine bir iş oluyor ve bu iki işi birlikte yapıyorum arkadaşlar. Yani benim önceden düşündüğüm bir iş var, planladığım bir iş var, ben bunu yapmak istiyorum ama sonradan bir iş daha çıkıyor ortaya ve ben bunu da yapıyorum. Örneğimize bakalım. Kırtasiyeye gelmişken kardeşime de yeni bir defter alayım. Şimdi ben arkadaşlar kırtasiyeye gitmişim. Belki kendime kalem alacağım, kitap alacağım. Benim planım bu. Ama ne diyorum? Ha, buraya gelmişim. Kardeşime de bir şey alayım. Ne oluyor yine arkadaşlar? Bakın iki iş var. Biri benim planım ama biri benim planım değildi. Sonradan yapmaya karar veriyorum. Köye gitmişken bütün akrabalarını ziyaret etmişler. Yine burada da ne var arkadaşlar? Planları ne? Onların planı köye gitmek. Ama sonradan yine bir iş daha ortaya çıkıyor ve bunu yapıyorlar. Akrabalarını ziyaret ediyorlar. Hazır dışarı çıkmışken kuaföre de gidebilir miyiz? Yani onların dışarı çıkma amacı başka. Başka bir planla, başka bir düşünceyle dışarı çıkıyorlar. Ama sonradan bir şey daha akıllarına geliyor ve onu da yapıyorlar. Bakın arkadaşlar, onu da yapıyorlar. Kırgızistan'a kadar gelmişken Isık Göl'e de gideyim. Şimdi arkadaşlar yine burada da amacı başka bir şey. Kırgızistan'a belki çalışmak için gitmiş, iş aramak için gitmiş. Ama sonradan aklına bir fikir daha geliyor. Başka bir plan daha yapıyor. Ne o? Isık Göl'e gitmek. Annem markete uğramışken ekmek de al dedi. Şimdi e, ben markete başka bir şey almak için gidiyorum. Ne için diyelim? Su almaya gidiyorum. Benim planım bu. Ama annem bana ne diyor? Oraya gidiyorsun, onu da al. Neyi? Ekmeği de al diyor. Yani yine iki tane iş var. Birini ben planlıyorum yapmak için. Sonra bir iş daha çıkıyor ama onu da yapıyorum.
Nurcan'ı görmüşken ders notlarını istedim. Onunla buluşmuşken sinemaya da gitmişler. Seninle görüşmüşken yeni projemiz hakkında bilgi vereyim. Arkadaşlar, dersimiz burada bitiyor. Şimdi siz diyeceksiniz ki hocam bütün zamanlarla çok güzel verdiniz. Ama neden belirli geçmiş zamanla vermediniz? Arkadaşlar, ken ulaç ekimizin belirli geçmiş zamanla kullanımı yoktur. Diğer zamanlarla, yani belirli geçmiş zaman dışında kalan bütün zamanlarla kullanabiliyorum. Ama belirsiz, affedersiniz, belirli geçmiş zamanla kullanamıyorum. Kendinize iyi bakın. Dersimiz burada sona ermiştir.